Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Weplay'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık ne oynadığımızı siz de biliyorsunuz. Köylü, vampir, uzaylı falan karışıktı. Hiç uzaylı görmedik ama hayırlısı bakalım. Acaba uzaylı derken üçüncü savaşlarda mı diyor ki? Acaba uzaylı biz miyiz ki? Araştırmak lazım. Neyse. Şimdi konumuza dönersek dönersek hiçbir yapardım da şu an hiçbir zaman şu an öyle bir haldeyim ki. Böyle video çekeceğim. Tamam, her şeyi geçtim. Şimdi abi niye video çek? Niye her zaman video çekemiyorsun? E şimdi okula başladı. Okula başladı. Ben böyle haber haber diye videoları hep atamayacağım. Tatil günleri atabiliyorum ya da bazı böyle, böyle bazı şöyle iyiyim hadi video atayım falan. Ya da şu şunu çekmek istiyorum çekeyim. Yani nadiren atmak istiyorum o hafta işleri. Hafta sonları video. Hafta sonları genel videolarımıza devam edeceğiz. Diyeceksin abi gene pazar günü video atmadım. Video bulamıyorum arkadaşlar. Yapacak başka bir şey yok. Yani nasıl desen artık yani nasıl desem siz söyleyin. Hı. Artık Roblox'un açılmasını istiyorum yani. Hayır yok. Oyun artık bulamıyorum arkadaşlar. Ama başka bir değişti. Acaba ben çizimlerle animasyon yapsam deseniz de yürüyüş yapamıyorum arkadaşlar. Yani yürüsün, şöyle olsun, böyle olsun falan filan. Abi ne güzel weplay çekiyorsun, ses gelmiyor. Yani şu an ses gelmiyor. Neden ses gelmediğini ben de bilmiyorum. Hay hay hay. İşte. Başka ne desem. Neyse arkadaşlar. Animasyon gibi tarzı şeyler paylaşırım. Yani hikayeli tarzı şeyler paylaşırım. Çizim yaparım. Hatta şimdi bu konuda konuşmak istiyorum. Ben çizim, ben kanalımın şeyini değiştireceğim. O logo bir de şey var ya, uzun bir şey. He işte onları değiştirebilirim. Ama ne zaman, ya şimdi ya da şu anda video attıktan sonra belki değiştirme koyarım. Belki videoyu kullanırken koyarım. Ne bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel bir resim koyarım. O benim kanalımdaki logo de logo mu artık şey mi, kanal simgesi, neyse simge diyelim, kanal simgesi. Onu yukarıdaki şey koyacağım. Yani o gitmeyecek. O simgeye de güzel bir şey bulurum arkadaşlar ben. Ya çizerek yaparım ya da şeyle yaparım. Neyse. Başka ne desem heh. Artık Roblox açılırsa arkadaşlar. Artık açılırsa bir oyun.
Yani neden açılmıyor, neden açır, açılsın gari ya. O kadar yasak da fazla olmadı mı gari? Hayır, herkes de şey yapıyor, bilmem ne yapıyor. Aslında siz habere de inanmayın. Roblox açılacak şu zaman şu zaman. Açılacak da öyle haberlere inanmayın. Açıldığı zaman açıldığı zaman şey yapın. Eğer açıldıysa lütfen bana söyleyin de benlik bir programsa ben kendimden düzeltirim bak. Eğer değilse lütfen. Lütfen söyleyin bakın arkadaşlar. Bir sürü kanal görüyorum Roblox yüklüyorlar. Roblox yasak değilse bile beni bana lütfen <laughs> bildirin bak bunu. İşte ben oyunu bulamaya geberiyorum. Neyse. Başka bir deyişle başka bir şey desek. Şimdi şimdi siz benden ne istiyorsunuz arkadaşlar? Oyun olarak ne istiyorsunuz? Bu Steam'de yüklü olan bir oyun demeyin. Bak Steam'de şu oyun var abla, abi falan. Ben telefonda oynuyorum. Steam yok bende. Gidip şu mobil oyunları da demeyin. Mobil oyunlar oynamayacağım. Mobil oyunlar oynamayacağım. Bu kalmadı ki. Kalmadı. Ne yapayım yani arkadaşlar? Abi animasyon yap. Ben yaparım. Animasyon yapmaya çalışırım yani. Başka? Böyle ne yapmamı istiyorsanız söyleyin. Ama fakat zorla şey değil. Um, siz söyleyin. Zorlama yok bende diyeceğim de. Böyle neyse ya. Instagram hesabım açıldı. Eğer ulaşmak isteyenler bir yerlere yazarım. Oradan şey yaparsınız. Oraya artık oraya artık bulduğum yap, yapılan videoları, süs videolarını falan göstermek için çekerim. Bu kanal oyun kanalı, Instagram'daki kanal yapı kanalı. Süs kanalı olsun, tasarım kanalı falan. Öyle oldu kanallar var ya, o kanallarda olsun. Çok isteyerek yaparım. Linkini nasıl göndereceğimi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bir şey demeyin. Başka bir değil işte. Eğer beni beni bir oyunda görmek istiyorsanız istediğiniz zaman oyunlarda girebiliriz. Chat'e yazın. Abi şu oyuna şöyle girerim mi? Falan filan. Oyunlara girmek isteyenler girebilir de. Şöyle bir sıkıntı daha var. Ben bazen oyunlar da bulamıyorum yani. Diyeceksiniz abi Brawl çek de. Birincisi çekmemi istemiyorsunuz galiba. Öyle az izleniyor. Minecraft çek diyenler var da onu her gün çekesim yok arkadaşlar.
Bu şey meselesi değil. Kişisi bu bir şeydir. Direkt kişisel olarak da algılayabilirsiniz. Çıkmak istemiyorum arkadaşlar. Hem de onun videosunu çekmek çok zor. Gidiyorsun yani, gidiyorsun, kuruyorsun. Ha baştan, başlangıç şey yapıyorum. Mesela diyeceksiniz. Abi ne yapacaksın? Mesela Yayankra yeni bir sürüm geliyor zaten bir yirmi iki. Belki Yayancraft'ı bitirme kararım var aslında. Birkaç bir şey daha yapacağım. Yayancraft'ı öyle bitiririm. Kuleler falan basarım. Birkaç e, savaş esnası gösteririm. Öyle bitiririm. Başka bir deyişte eğer yani bir yirmi açıldığı anda şey yaparım. Yayancraft o zaman şey olur. Ee, bitiririm Yayancraft'ı. Yeni sezonunda da artık istediğim zaman başlarım. Ama diyeceksin abim. Diyeceksiniz abim. Abim lütfen bitirme Yayancraft'ı falan da. Ben hem bitireyim hem de şey yapayım. Merak etmeyin arkadaşlar. Sadece ona göre bitireceğim. Diyeceksin başka bir diyeceğim var mı? Başka bir diyeceğim yok. Bu arada eğer Instagram'dan takip ediyorsanız attığım şeyleri şey yaparım. Artık soru cevap da yaparım. Başka başka. At, yapılan çizim. Instagram'dan bana mesaj atacaksanız, geçi atar mısınız? Onu da bilmiyorum da. Neyse işte. Başka ne desem? TikTok video atmam. TikTok video at diyenler. TikTok video atmam. İzlerim ama video atmam. Bana TikTok izle deseniz izlerim. Ama video at deseniz atmam. Neden? TikTok sevmiyorum. Bunu direkt algılayabilirsiniz. Abi TikTok sevmiyorum seni. Roblox kapandı diye seni şey yapanlar. Hani nasıl anlıyorsunuz anlayın arkadaşlar. Ben açıkçası söylüyorum, TikTok şey olur. Kapanmasa da olur benim için. Benim için fark etmez. O Roblox'un kapanmasını sevenler çoğu da TikTok'ta çıktı zaten. Ona da sinirliyim. Ve TikTok'un kendi şeyleri, saçmalıkları var. Ona da sinirliyim. Ama bazı TikToker YouTuber'lar iyi ya. Mesela güzel videolar atıyorlar falan filan da. Bazıları hmm, sırf şey. TikTok bana göre gösteriş amaçlı. Mesela dalga geçiyor bazı dinlerle yani. Dinlerle dalga geçiyor, evet. O doğru. Yok abi dalga geçme dinlerle falan diyenler de. Hadi geçin geçin at. Başka ülkenin atalarıyla da dalga geçiyorlar. Bizim atalarımıza da dalga geçiyorlar. Başka ülkeninkilerle de geçmeyecekler. He geçmiyor diyelim. Bizimkilerden geçiyorlar zaten atalardan. Ne bileyim dalga geçiyorlar işte. Başka.
Başka ne desem? O, o. Gençlere önerim, TikTok izleyecekler izlemeyin. Ya çok kötü kalplisin abi diyenlere de haklılık payı veririm. Sevmiyorum arkadaşlar yani. Ya o kadar da sevmiyor musun ha? Sevmiyorum sevmiyorum. Başka bir şey demek istiyorum. Abi peki biz TikTok seviyoruz. Arkadaşlar ben kapanmasın demiyorum. Tabii ben TikTok sevmiyorum diyorum. Ben TikTok sevmiyorum. İster kapansın ister kapanmasın. Benim için umurumda değil. Benim için umurumda olan tek şey bu hiçbir şeyin kapanmaması. Kapanacak oyun var, kapanmayacak oyun var. Korku oyunları kapansın. Bazı korku oyunları bence kapatırsın. Bazı korku oyunları kapatılmasın. Ben korku oyunları kapatırsın ya da salak saçma uygulamalar, oyunlar falan kapatırsın. Başka bir desek, başka bir şey desek. Mesela yani sizin bildiğin başka bir şey yok. Yani nasıl videolar çekmemi istiyorsunuz? Nasıl seriler çekmemi istiyorsunuz? Ben de bilmiyorum da. Keşke yani Roblox, keşke oyun tek temelli olmasın. Zaten tek temelli değil gerçi o benim oyunum. Benim kanalım. Ama olsun yani. Neyse arkadaşlar. Yaptığım çizimi belki bugün yaparım, belki gelecek hafta yaparım ama yapacağıma emin olun. Yapmayı unutmayayım. Diğer bir diğer videoya kadar yapayım bence en iyisi. E yaparım gerçi. Ama fakat diğer cevaplarım bu kadardı. Ee, sizin hangi o videoları izlemeyi sevdiğiniz bana ihtiyacım var. Hani bunun erkenlikle alakası yok. Ben onu anladım. Sizin istediğiniz bir oyun çekmek istiyorum yani. Eğlendiğiniz, şey yaptınız. Abi oyunla değil, seninle alakalısın. Mesela diye diyebilirsiniz. Ben kendim öyle şey yaparım. Mesela örnek vereyim. Mesela şöyle. Abi mesela Brawl Stars videon Abi mesela Brawl Stars videonu şey yapmışsın. Konuşamadım dur. Hayatımda bir şey var da. Heh. Mesela abi Brawl Stars videon çok komik olmuş, olmuş falan diye. Mesela abi bu videon çok komik olmuş falan. Oradaki şeyleri yazın. Mesela deyin. Abi şu halde şu halin çok komik. Hep böyle kalsın. Ama kötü bir şeyse kalbim arkadaşlar. Ona söz veremem. Mesela örnek vereyim. Çok izlenecek. Ha, izlen izlenir. Mesela ben şunu istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmanızı, like atmanızı ve yorumlarda bir şeyler yazmanızı <laughs> isterim. Discord sunucuma da gelmenizi isterim.
Acaba sunucu kapandı, benim haberim yok mu? Bir de kapanmış, ne gülerim ama. Şuradaki kahkahalar ata ata gülerim. Gülüm o manada kapandı diye gülmem arkadaşlar. Ben bu lafımı dedim diye gülerim. Ha derler ya. İşte şuradaki şey, düşünsenize su sandalye kırıldığında kopunca gülsem. Kahkahayla gül gülerim. Kahkahayla gülmem demez. Şurada ya sandalye kırsa da ne gülerim deyip de düşerler ya. Ona gülerler ya. He onu derim. Öyle. Abi dedim de <laughs> bizim de birazcık şeydi. Nasıl aciz durumda olduğumu şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl videoda çekmemi söyleyin. Nasıl videoda çekmemi söyleyin arkadaşlar. Ama lütfen yapacağım. Bütçemi büt bü bütçe. Bohçamı yeteceği kadar. <laughs> Bohça, bohça ne alaka ben de bilmiyorum. Bohça ne de ne demek değil geç. Bohça neden? Bohça dedim ne de ben de bilmiyorum. Başka bir deyişle hani böyle bir oyun oyna abi, şu oyunu. O oyunun hikayesini anlat. Anlatırım arkadaşlar. Hadi bu kurudu ya. Neyse arkadaşlar. Eğer Neyse arkadaşlar. Eğer sizin dediğim gibi yani kanal resimler daha hazırda değil. Orada ne oldu, katliamı yaşandı az önce, neyse. Arkadaşlar siz bence benim dediğim gibi yapın. Siz bana oyun önerisi sunun. Fark ettiğim kadarıyla da Roblox kanalı kapatılıyor. Bence var ya Roblox gidişte açmazsa eğer oyunu Türkiye'den çok büyük bir kayıp verecek. Benim şahsi fikrim. Roblox açmaya uğraşıyor bence. Fakat şöyle bir şey. Roblox açmaya çalışıyor da bazı kur bazı şey kişiler açmasını engelliyor ben şahsi fikrime göre. Göre. Bence var ya arkadaşlar. Kesinlikle bir olay var. O olayı çözüyorlar. Ben ne anlatıyorum yine? Arkadaşlar ben coştum gidiyorum arkadaşlar. Benden sonra bir şey. Ben tam gaz gidiyorum. Ben kendi hayal evreninde yaşıyorum. Ne kadar aciz oldum o zaman görürsünüz. Neyse. Aciz kelimesini bundan sonra yasaklıyorum. <laughs> Bu ne lan? Neyse. Hmm, başka bir şey işte. Siz bu kanala güzel bir like sayıları, aboneleri getirin. Bir on yüz bin like da güzel bir şey güzel bir şey yaparım. on bin like da güzel bir şey yaparım. Yani on bin abone like nereden çıktı? on bin abone de güzel bir şey yaparım. yüz abone de daha güzel bir şey yaparım. Bunlardan küçük de. Aman güzel bir şey yaparım işte. Başka? Kral Tayfa şimdi <sighs> Ne oldu? Neyse arkadaşlar, ben videomu burada bitiriyorum. Eğer bu tarz videonun devamının gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani o kadar sakın sağlıcakla kalın. Discord sunucuma katılın. Dediğim gibi eğer yarın eğer olmazsa bugün bugün eğer olmazsa bir gün kesinlikle ben o kanalın şeyini değiştirdim. Değiştirmeyin falan da demeyin abi. İşte o kanalın simgesini ben yukarı alacağım. Sadece o yukarısı değişecek. Merak etmeyin yani. Güzel bir şey bulursam yaparım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.